Gayrimenkul hakkı en tabii haktır. Bunu tespit etmek, tescil etmek de biz istiyoruz ki insanlarımız salaş evlerde oturmasın. İstiyoruz ki insanlarımız kaçak evlerde oturmasın. İstiyoruz ki insanlarımız afete dayanıksız, depreme dayanıksız evlerde oturmasın. Ve burada istiyoruz ki talep vatandaştan gelsin, dönüşüme razı olan vatandaşlarımız, dönüşümde gönüllülüğü yakalayan vatandaşlarımız belediyelerle beraber biz de buna kira desteği verelim. 5 sene, 7 sene, 10 sene, 15 sene, 17 sene, 20 yılda ama hele hele Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı 2023 yılında Türkiye'de büyük ölçüde kentsel dönüşümü tamamlamış bir ülke, şehirlerin fotoğrafları güzelleşmiş bir ülke, teknik altyapısını tamamlamış, ulaşımını halletmiş ve binaları enerjiyi savurmayan, depreme dayanıklı, konfor bahşeden, parkları güzel, bahçeleri güzel, parklarında çocukların çok rahat oynayabildiği, çok daha iyi geliştiği, çok daha iyi eğitim aldığı bir Türkiye'yi beraber.
Bizim derdimiz hükümet olarak Türkiye'nin birliğini, dirliğini sağlamlaştırmaktır. Türkiye'nin kalkınmasının önündeki engelleri Türkiye'den söküp atmaktır.
Bu ne demek? Ülkemizin her bakımdan gelişmesine, kalkınmasına, güzelleşmesine paralel olarak görsel güzelliği de sağlamamız lazım. Şimdi biz çok ciddi bir kentsel dönüşüm yapıyoruz. Kentsel değişim dönüşüm yapıyoruz. Binalarımızın fotoğrafını güzelleştirmemiz lazım. Şehirlerimizi güzelleştirmemiz lazım.